Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Emanet dizisinin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu anne ve babasıyla muhteşem görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı ve binlerce beğeni topladı. Aile fotoğraflarını paylaşan güzel oyuncumuz beğeni topladı ve herkesin kalbinde başarılarıyla iz bıraktı arkadaşlar. Güzel oyuncumuz Emanet dizisinin Seher karakterine hayat vererek adından söz ettirmeyi başardı. Ve yeni sezon hazırlıklarında olan Sıla Türkoğlu'nun yeni sezonda muhteşem dönüş olacak arkadaşlar. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.